Ooh, moonlight. Ooh, moonlight.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok ciddi bir konuya değineceğiz. Cinsellik. Hayır, eşcinsellik. Ne farkı mı var? İnsanlar birini normal karşılıyor ama hakkında konuşmaya utanıyor. Diğerinde anormal karşılıyor ama herkes hakkında konuşuyor. Bu konuşmaların yoğunluğu ve ilgisi sebebiyle internete, hatta televizyona da yansıyor. Günümüzde normal karşılanan ilişkiler artık eskisi kadar popüler değil. Bunun farkındayız. Töre, acı, intikam ve eciş bücüş aşk böcükleri artık bıktırmıştı zaten. Dizi film sektörünün de yeni bir silaha ihtiyacı vardı. Herkesin iyi veya kötü ilgilendikleri bir şey olmalıydı. Bu yüzden dizi ve film sektörleri neye mi yöneliyor? Tabii ki eşcinselliğe. Eşcinsel çiftlerin, bireylerin olduğu yapımlar. Buna karşı olan da var, destekleyen de. Fark etmez, beni alakadar etmez diyen de şu an Netflix başta olmak üzere birçok platformda eşcinsel içerikler üretiyor. Bu başlarda ilgi görse de şu an çıkan her yeni on yapımdan dokuzu eşcinsellikle alakalı olunca birçok kişi için rahatsızlık derecesine ulaşmaya başladı. Dünya genelinde bu tarz konular revaçta olsa da ülkemizde büyük bir kesim bunları rahatsız edici buluyor. Dinimizde de eşcinselliğin uygunsuz olduğu belirtilmiştir. Durum böyle olunca gereksiz duyarcı tayfa dediğimiz kesim ortaya çıkıyor. Bundan rahatsız olan tarafta dahil olunca ortaya enfes bir kargaşa cümbüşü çıkıyor. Twitter gündeminde mutlaka iki günde bir bu konuda tartışan ve atışan insanları görebilirsiniz. Bizler her şeyin olduğu gibi bunun da dozunda olması tarafındayız. Elbette arada bir çerezleri alıp bu olayların kavgalarını izlemek de güzel olmuyor değil. İstediğimiz bu içeriklerin kaldırılması değil, hayır. Sadece eşcinselliğin saman alevi gibi yayılmasını sağlamayın istiyoruz. İnsanların kız erkek olarak da üremesi gerekiyor ya hani. Herkes eşcinselliği kabul ederse, herkes öyle olursa insan nüfusu neyse, unutun gitsin. Sektörler sadece çoğunluğa hitap etmeyi seviyor. Bu yüzden kendini, cinsini, cinselliğini tanımayan, tanıyamayan gençlere hedef almak çok daha kolay oluyor. Ülkemiz başta olmak üzere eğitim seviyesi yetersiz ve geride kalan ülkelerde, çoğunlukla Müslüman ülkelerde, lütfen linçlemeyin, genellikle bu ülkelerin halkı cinselliğini bilmeden büyüyor ve o şekilde yaşamaya zorlanıyor. Günümüzde bu içeriklerin çıkması ile internet çocukları dediğimiz genç kesimler henüz kendini öğrenme aşamasındayken eşcinselliği tanıyor.
Bu arada bir müjde veriyorum. L G B T partisi kuruyoruz.
Erkek erkeğe tecavüzü mü savunacağım? Lezbiyen mi savunacağım? Ben savunmam.
Canım da gitse, kanım da gitse ben savunmam.
Özentilikle hareket edip kendilerini olmadıkları birine dönüştürüyorlar. Aileler ise öğrenmediklerini öğretemez durumda oldukları için bu konuda hiçbir şey yapamıyor. Sizlere tavsiyemizdir. Dizi, filmlerde abartılan ve manipülatif etkisi olan içeriklere değil, kendinize odaklanın. Cinsinizi, cinselliğinizi böyle yapımlarla değil, gerçekten araştırarak, bilgi edinerek keşfedin. Bu şekilde siz de erkek ya da kadın iken kendinizi eşcinsel konumda sanmazsınız. Gelin bu konulara birkaç örnek verelim. Sadece kısa süre öncesine kadar eşcinsellik, L G B T, çocuk istismarı, pedofili gibi kavramların diziler ve filmler vasıtasıyla dünyaya imal edildiğini söylediğinizde muhtemelen size komplocu yaftası yapıştırılmıştı. Netflix ve benzer yayınların çoğalmasıyla aslında bunun sistematik bir toplum mühendisliği ya da rıza imalatı olduğunu daha net bir şekilde anlamış olduk. Netflix dizi ve film kategorilerine gay ve lezbiyen sekmesini açarak niyetini zaten pek de gizlemeyerek dijital çağda bu sapkın ideolojinin bayrak taşıyıcısı oldu. Tabii bu imalatın sadece Netflix tarafından yapılmadığını söylemeye gerek yok. Ülkemizdeki yerli yapım dizilerinde bile artık çok rahat işlenen eşcinsel karakterler iki binlerin başından itibaren evlerimize konuk oluyor. Minnoşlar ile gündeme gelen pedofili bu dizi ve filmlerdeki tek propaganda malzemesi de değil. Toplum mühendisliğinin hedef aldığı yeni modern insan tiplemesi için örnekleri çoğaltabiliriz. Aile içi ilişki, iki erkek bir kadından oluşan yeni aile tipi, dinini yaşayan ama evlilik dışı ilişki ve çocuk yapmayı normal karşılayan Müslüman kadın tiplemesi. Bunlarla kalmıyor, namazında niyazında eşcinsel Müslüman erkek prototipi ilk akla gelen örneklerden sadece bir tanesi. Elbette örnekler bitmiyor. Mesela tüm dünyada izlenme rekorları kıran Game of Thrones neredeyse tamamen ensest ilişki üzerine kuruluydu. onuncu sezonlarını yeni bitiren The Walking Dead dizisinde Müslüman bir karakterden çocuk yapan kadın adamın ölümünün ardından iki erkekle beraber yaşamaya başladı. Aynı dizide başörtülü Müslüman bir karakter ise evlilik dışı ilişki yaşayıp çocuk yaptı. Gelelim Sense eight dizisine. Dizi cinsel konuda en açık fikirli olan insanı bile rahatsız edecek derecede eşcinsel içerik barındırıyor. Dizinin yönetmenliğini yapan Larry kardeşlerin sonradan kadın olarak Lana ve Lily adını aldığını da hatırlatalım. Matrix serisini de çeken ikili sektörde sapkın propagandayı en çok ve en etkin kullanan yönetmenler olarak biliniyor. Bitti mi? Hayır. Türkiye'de de çok çok popüler olan La Casa de Papel'de eşcinsellik fazlasıyla işlenirken dizinin sonunda bir aile olan Denver ve Stockholm arasında ilginç bir diyalog yaşandı. Denver sevdiği kadının mutluluğu için onun bir başka erkekle beraber olabileceğini söyledi. Dizinin ana temasından tamamen uzak bu çarpıcı diyalog olmasa dizi hiçbir şey kaybetmezdi. Ama bu sahnenin varlığı dizinin başka kazanımlar hedeflediğini de gösteriyor. Birçok örnek var. Aşk yüz bir, Black Mirror, Reality Z ve daha nice Netflix yapımında dile gelmesi bile kolay olmayan içeriklerle eşcinsellik, çocukların cinsiyet tercihleri rahatlıkla işleniyor. Ana teması sapkınlık olan yapımların yanında içinde dini L G B T unsurlarına yer vermeyen dizi yok desek abartmış sayılmayız. Din ve toplumsal normlar şeytanlaştırılırken adeta sapkınlık üzerine kurulan ve iyi niyet, ahlaklı birey gibi olumlamalarla güçlendirilen yapay bir din oluşturuluyor. Dizilerde eşcinsel çiftler ilişkileri en sağlıklı şekilde yürütenler olarak gösteriliyor.
Kötü karakterler arasında eşcinseller kesinlikle bulunmuyor. Sapkın zihniyetli karakterler adeta bir iyilik meleği olarak lanse ediliyor. Yayınların en önemli takipçisi olan gençlere ya da yeni tabiriyle Z kuşağına sürekli olarak kimse size ne yapmanız gerektiğini söyleyemez. Ailenizin buna hakkı yok. Patronunuzun da, eğitimcilerinizin de. Din zaten sürekli yasak üzerine kurulu. Oysa siz özgürsünüz şeklinde yapılan propaganda, bakın onlar karşı çıkıyor ama eşcinsellik, cinsel kimlik, çoklu aile yapısı son derece masum, onların anlattığı gibi kötü değil. Üstelik bu insanlar iyi insanlar tezleriyle destekleniyor. Gençlere özgür değilseniz kendi iradenizle seçim yapamıyorsunuz diyen bu yapı bizzat bu seçimi yapmak zorundasın. L G B T'yi benimsemelisin. Benimsemezsen sen de o eski kafalı yobazlardan olacaksın zorbalığını yapmaktan da kaçınmıyor. Bunların en önemli örneklerini de fanatizm seviyesi yüksek olan Güney Kore trendi K-pop kültüründe görebiliyoruz. Bir K-pop fanatiğine K-pop'un kötü bir şey olduğunu söylemeye kalkarsanız başınıza neler gelebileceğini tahmin edemezsiniz. Diziler ve filmlerle normalleştirilen bu yeni hayat tarzı, Brad Pitt'in evli bir kadınla, üstelik kadının kocasının izniyle yaşadığı ilişki, A B D'deki pedofili skandalları, Danimarka'da çocuklara cinsel eğitim adı altında sınıflarda çırılçıplak kendilerini sergileyen sözde eğitimcilerle gerçek hayata da giriş yapıyor. Netflix ve benzer platformların bu sapkın propaganda için besledikleri sosyal medya platformu ise Instagram. Sadece Türkiye için konuşursak bile kısa süre içerisinde bu alanda meşhur olarak milyonlarca takipçiye seslenen yeni yüzlere bir bakın. Kerimcan Durmaz ile başlayan süreç bugün Selin Ciğerci veya Kerimcan Durmaz gibi olma hayali kuran binlerce gencin oluşması için korkutucu bir şekilde devam ediyor. Daha büyük tehlike ise gençleri esir alan bu durumun çocukları da tehdit etmesi. on on bir yaşında çocukların cinsel kimliklerini keşfettiği Minnoşlar bu açıdan çok çarpıcı bir örnek. Filmi çocuklar izlese sapkın bir propagandanın esiri olacaklar ki zaten film büyüklere hitap ediyor. Bu haliyle ise ortaya cinsel çağrışımlarla dans eden ve cinsel hayatlarını keşfeden küçücük çocukların hayatlarının yetişkinlerin önüne serilmesi durumu ortaya çıkıyor. Sadece Türkiye değil, A B D Senatosu ve daha birçok ülke bu girişimin birçok istismarı ya da pedofili üyesi olduğunu düşünüyor. Netflix'in çocukları hedef alma konusundaki sabıkası ise hiç de iç açıcı değil. Daha önce Arcadia Hikayeleri isimli çizgi dizide ise dokuz on yaşındaki iki kız çocuğu bağlamında benzer bir şey yapılmıştı ve hedef kitle olan çocuklara izletilmişti. Ejderhalar Prensi adlı çizgi dizisinde ise lezbiyen kraliçe ikilisi de yer alıyordu. Lezbiyen oldukları uzun süre çocukların anlayamayacağı şekilde çok dolaylı şekilde ima edildi. Son bölümlere doğru ise bu lezbiyen çift öpüştürüldü. Leylekler isimli çizgi filmde ise leylekler eşcinsel çiftçilere de çocuk götürüyordu. Geçmişte ebeveynlerine artık devir değişti, beni anlamıyorsunuz diyen gençler üst kuşağa yükseldiklerinde babalarından miras kalan bizim zamanımızda böyle miydi şeklinde başlayan cümlelerle alt kuşaklara seslenmiş ama pek de muvaffakiyet sahibi olamamışlardır. Bugünlerde ise bu gençlik nereye gidiyor temalı cümlelerin devamında Netflix veya benzeri faktörler nedeniyle çok da tehlikeli noktalara gittiğimizin alarmı öncesinden belli edildi. Gençler tabii ki yine bunun farkında değiller ve bu gidişat geçmiştekilerde olduğu gibi maalesef yine önlenemeyecek. Gelinen noktada ise eşcinsellik ve cinsiyet değiştirmeyi toplumdan söküp atma treni kaçmış gibi görünüyor. Pedofili ve iki erkek bir kadından veya sadece erkekler ve kadınlardan oluşan yeni aile tipi dayatmasına karşı çıkmak için çok az vakit kaldı gibi. Çünkü algılar değişiyor. Küresel içerik akışını kontrol edenlerin Netflix ve benzeri platformlar aracılığıyla dayatmaya çalıştığı şey bu gayrimeşruluğun normalleştirilmesi ve elbette bir adım ötesi. Öylesine bir maruz bırakılma durumu var ki eşcinsel içeriği ve durumu onaylamayan veya desteklemeyen birinin kamuoyu nezdinde dışlanacağı günler uzak ihtimalde de değil. Bu yüzdendir ki gerekli duyarlılığın oluşması ve önlemlerin olabildiğince erken alınması gerekiyor. Netflix'in L G B T kategorisinde yüzden fazla dizi ve film içeriği bulunuyor. Bunlara içlerinde yan unsur olarak eklenen eşcinsel karakter oynayan yapımlar dahil değil. Bu ve benzeri unsurlar dahil edildiğinde platformda sapkın düşünce barındırmayan bir yapım neredeyse yok. Unutmadan, dünyada üç yüz milyonun üzerinde Netflix abonesi bulunuyor. Bunların yüzde onu dünya çapındaki pandemi döneminin ilk iki ayını kapsayan Mart ve Nisan'da yeni kullanıcı olarak platforma giriş yaptı. Bunların iki yüz milyonu Netflix'e para ödüyor. Yıllık geliri yirmi milyar doların üzerine çıkan Netflix bu sayede kısa süre içerisinde bir medya devi haline gelirken sektörü de yönlendirmeye ve baskı altına almaya devam ediyor.